Rulet Man'den herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz başladık. Hiç affımız olmadan diğerimizi aldık. Zero'muzun solundan aldık. Zero'nun sağını sıfırdan itibaren boş bırakacağız. otuz beş attı. Sürekli böyle dönüyor. Tablo istatistik analiz belli zaten. yedi K'mız vardı. Hadi sekiz diyelim, düz yuvarlayalım. Bakalım, umarım istediğimiz gibi gelirse harika bir vurgunla bitiriş yaparız. Hadi oğlum, on yedi. Güzel, çok güzel. on üç K'ya çıktık şimdi. Bak, on yediden hesap edelim. Aynı bölgeye koyalım mı? Şöyle düşüncem aslında on yedinin tekrarları yedi yirmi yedi olabilir. Ama bence bir tur daha on yedi atabilir. O yüzden hiç bozmayacağım. Hiç yedi ile yirmi yediye kadar da gelmeyeceğim. Gerek yok. Riske atmayacağım parayı. Tertemiz vurup çıkacağız zaten. dört olur. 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 Çok güzel olur. üç K'da buradan. Temiz olur. Şimdi arkadaşlar devamlı inceleyin. İstatistik, analiz. Bak neye göre alıyorsun değil. Attığı bölgenin tekrarını alalım. Bu kadar. Bak bu kadar basit bir oyun oldu. Dünya kainat üzerindeki en basit oyun rulettir. Bu kadar basit. Sadece attığı bölgenin tekrarını alacaksın. Arada bir bölge kaçırırsın. Yeniden tekrarına dönebilir. Ama birbirini seven bazı sayılar var. Çok güzel döndün. Bak çok güzel döndün. Dönmeseydin sıfıra kafa atmıştık. Birbirini seven sayılar var. Birbirini tekrar eden sayılar var. Şunu yirmiye tamamlayayım bari. Kasa iki katını geçsin. O yüzden o sayılar dışında herhangi bir şeye basmıyoruz. Yanıltabilir, yanıltabilir. Bizi çok yanıltmışlığı var. Bu turu izleyeceğim hatta. Şöyle bakacağım. on tehlikeli. Bir daha tier'e dönmeyebilir. Zero'da da kalabilir. Aynen de öyle. Zero'nun sağında kaldı. Bassak patlamıştık. Sıkıntıydı. Şimdi düşüneceğim. Düşüneceğim. Bakalım bakalım neye basabiliriz diye düşünüyorum. Yeniden almaya gerek yok. on yedide kalalım ya. yirmiye zorlamayacağım. Saçmalamaya başladı çünkü. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi.